Arkadaşlar hep çiçek, hep böcek, hep sevda. Böyle şeyler olmasın.
Piri Reis sadece aklıyla mı kayıp kıtaları, 6000 yıl önce kaybolmuş, erimiş buzulları haritaya koyabildi?
Öyle bir şey yok.
Darabi gibi
Tut, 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 tut. Öyle bir şey yok. Yani Amerika'da da ha?
soruyu şöyle çevireyim hocam. Sadece beynin hükmettiği, kontrol ettiği bir vücutta o zaman ön sezi diye bir hadise de yok. Batı'ya gidelim, Piri Reis'ten çıkalım, Batı'ya gidelim.
Var, var, olmaz mı?
Nostradamus'a ne diyeceksiniz?
What? Bro, I'm out, man.
O da palavra canım, yani hiçbir şey demeyeceğim. Sen Nostradamus'u okudun mu?
Okudum.
Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my God. Stop fucking lying.
Ha, değil mi? Churchill'de.
Keramet ve kehanet gibi
Okudum derken küpeye sarılış bu arada.
gösterilen şeyler de aslında beynin yüksek seviyede çalışmasının tezahürü müdür diyorsunuz hocam?
Şimdi hayatım, kehanet diye bir şey yok. Hiç sıfır. Öyle bir şey yok.
Bu arada abla kafa sallarken bence var diyor bu arada.
Bilgili insanların ve zeki insanların yaptığı eldeki verilere göre yapılan öngörüler var. Ya bu...
Peki ben size bir yıl öncesini sorsam hocam, koronavirüsle ilgili çeşitli iddialar var.
Hı.
Yarasayla başladı, komplo teorisyenleri tarafından çoğaltılarak devam etti.
Hı hı.
Bu iddialardan biri de eriyen buzulların neden olabileceği yönünde.
Ne salak salak sorular soruyorsun ya? Ne kadar salak salak sorular.
Tövbeler tövbesi, ne alaka ne dava.
<laughs> Tövbeler tövbesi nasıl bir tepki ya?
O zaman laboratuvarı iddia edenlerin tarafında değilsiniz. Tabii dünyanın önemli bir kısmı şu korku içerisinde hocam. Özellikle messenger RNA, mRNA aşısı, az önce bahsettiğiniz Almanya'dan gelecek olanla ilgili kaygılar şöyle. Acaba robot insan ya da insansı robot mu oluşturulmaya çalışılıyor
Benim ismim Robotman 2003 yapımı Android. Anam Marslı, babam Karslı.
şeklinde. 5 yıl sonrayı size sorsam ve birlikte fotoğraf çekelim desem, o fotoğrafta trafikte robotlu insanlar var mı?
Dediğim gibi yani 5 yıl sonrasını söyleyemez. Yani bir aşıyla robot yapabileceksek biz inanılmaz gelişmişiz demek.
Evet. Evet abi, yani bir aşıyla robot insan yapılabiliyorsa neyi bekliyoruz amına koyayım, anasını sikelim, güneş sistemini bari fethedelim abi, niye bu kadar yani? Ya çok basit cevaplar aslında bu soruların, çok basit ya.
Nerede o günler abi? Aşıyla robot olabiliyorsak ilk beni yazın amına koyayım. Götten yarın vurdururum. Yarın vurdururum ya. Neyi bekliyoruz abi? Neyi bekliyoruz? Neyi bekliyoruz? Yani bir ışık mı, bir haber mi, bir şey mi bekliyoruz? Aşıyla robot olabilir. Let's go abi, yazın beni. En önden ben gidiyorum. Tıtten vurun bana. <laughs> Çocuk niye bu kadar tribe girmiş, sinir oldu.
Son bir yılda bilim de sanki çok tökezledi gibi.
Nerf gun yani.
You stupid.
Birbirini yalanlayan ve inkar eden o kadar çok görüş ortaya koydular ki.
Abi bunun adı bilim, böyle bir şey zaten. Aa! Bakın arkadaşlar, çok uzak değil. Bundan yaklaşık 100 yıl önce falan, tam olarak tarihini hatırlamıyorum, illa bilen vardır. Maddelerin yanmasını, maddelerin içinde bulunan flogiston adındaki bir özden kaynaklandığını düşünüyordu bütün bilim dünyası. Bu flogiston, maddenin içindeki flogiston bittiği zaman yanma da biter diyorlardı. Ne oksijen biliyorlardı, ne karbondioksit biliyorlardı. Amına koyayım yani, bilim böyle bir şey. Ortaya bir tez atarsın, bir sav atarsın, mantıklı gelirse insanlar bunu kabul ederler. Sonra işin aslı öğrenilir ve aslı konuşulur. Yani ortada bir gözlem varsa bununla ilgili o konuda uzman insanlar ortaya savlar atarlar. Bu böyle yani. Kaç yılına kadar flogiston inanılmış? 84 mü? Kaç bulacağım abi, bir baksanız amına koyayım, bir işe yarar lan chat. Abi flogiston kaç yılına kadar abi? 18. yüzyılda, yani 1900'lere kadar arkadaşlar. 1900'lere kadar 1900'lere kadar, pardon özür diliyorum. <laughs> 1700'lerde, yani 1700'lere kadar buna inanılmış. Çok uzak değil. 1700, 300 yıl önce yani. Dedenin dedesinin dedesi mesela flogiston'a inanan bir yılda yaşıyordu. Dedenin dedesi yeterli. Evet, dedenin dedesinin dedesi de değil. Dedenin dedesi mesela flogiston'a çok uzak değil yani. Adamlar oksijen oksijen bilmiyorlarmış. Bunun içindeki flogiston bitti kral falan diyormuş yani, anladın mı? Amına koyayım. Bilim böyle bir şey. 1770'te mi bırakmışlar bu teoriyi? 1770. Evet, 1770'te bırakmışlar. Easy peasy yani.
Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamaları hep birbirini inkar eden, yalanlayan açıklamalardı.
200 250 yıl önce.
Bu da insanların bilime olan güvenini sarsmadı mı?
Bilmem neden Urfa'nın bilmem ne.
Ya kendini anlıyor musun?
Suda yaşam çok daha kolay. Mesela senin gibi böyle incecik olsam benim de karada yaşamam kolay olurdu. Ama tombul bir adam olduğum için mesela ben suda yaşamayı tercih ederdim. Değil mi? Çünkü çekim yok, bir şey yok falan. Suda hayat çok kolay. Onun için de fazla zeka gelişmiyor. Balıklar falan aptal oluyorlar onun için. Anladın mı? Karaya çıktığın zaman sorunlar çok artıyor.
Peki canlılık neden bu sorunu istedi de karaya çıktı ve nasıl çıktı?
Dolayısıyla şimdi
Ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım?
senin niye memelerin var? Benimkinden büyük. Gibi düşün. Niye?
Yani bendeki Y kromozomundandır diye tahmin ediyorum.
Ama
I don't know what the fuck just happened, but I don't really care. I'ma get the fuck up out of here. Shit, I'm out.
genetik yapısında var. Peki her bebeğin bir meme
Genetik evrimle oluşuyorsa hocam o nereden geldi?
Evet.
Annen nereden geldi sorusuna gidiyoruz şu an.
Please, no! No! No!
En başta ne dediydik? Çevre
Ah.
şekil alıyorlar. Ama çevre çok
Hocam bunların hepsini idare eden bir gücün olması sizi rahatsız mı ediyor?
No!
anladın mı?
Efendim?
Söyle.
Hayır, anlamadım. Çünkü ben insanı sadece beyinle sınırlandıramıyorum. Ben beynin beni çok yanılttığını düşünüyorum ve vücut cumhuriyetimde daha güçlü bir saha arıyorum.
Herkes tutuyor.
Yani güneşi çok kolay kandırabiliyorum. Dün okudum, şu kalemi ısırarak kitap okursam serotonin hemen duruyormuş. Ya da işte güneşte gözüm kamaşıp kaşımı çattığımda aynı şey oluyor. Dolayısıyla beyni ben çok ciddiye alamıyorum. Sizin kadar ciddiye alamıyorum.
Ya sen
Önemliyse hocam beyin ölümü olmasına rağmen kalp çalışıyorsa hayat neden devam ediyor? Evrimi araştırırken deniz kızlarına rastladınız mı? Bilim son nokta.
Ya abi ne diyorsun? Aa! Otonom sinir sistemi. Her şeyi beyin yönetmiyor. Kalbinin her atışını beyin sana kalp at, kalp at, kalp at demiyor. Otonom o kendisi atıyor mesela. Ondaki kaslar var. Kendi kendine atan kaslar var. Kendi kendine çalışan sinir sistemleri var. Vücudumuzun farklı yerlerinde, bölgelerinde onları yani. Yani Allah belanı ya. Ben çok...
Peki senin göğüslerin neden büyük?
Koymazdı hocam. Ateist olup son evrelerinde ya da bir evrede pardon diyen figürler bana evrenin derinliklerinden aklınızdan geçiyor.
Just to suffer.
Bana ait bilgi yok. Pardon hayatı geçiriyor. Bunu diyen ait bilgi yok.
Every night, I can feel my leg, my arm, even my fingers.
Pardon hayatı geçiriyor. Bunu diyen astrolojiye inanmıyor musunuz hocam?
The body I've lost. The comrades I've lost. Won't stop hurting.
Allah'ıma şükür.
They're all still there. You feel it too, don't you?
Çok güzel video ya.
I'm gonna make them give back our past.
Ah. Harika ya, muazzam ya. Painted Black. <laughs> Hoş geldin. Abi arkada duran Fesli dayı aynı sen. Ay sikeceğim ya. Ya beni artık birilerine benzetmeyin yeter. Ben kimseye benzemiyorum. Ben benim arkadaşlar.
Şeriatı reddeden adam Ebu Cehil gibi kafirdir.
İslam ülkelerinin halini görüyorsunuz.
Evet, görüyoruz.
Hepsi İngiliz'in köpeği olmuş durumda.
Ama ben size bir şey sorabilir miyim?
Biz bugün değilsek bu Mustafa Kemal'in sayesinde değil midir bu?
12. yüzyılın bakın Rusya şeriat Allah'ın kuralı demektir.
Şeriat Allah'ın kanunudur.
Ne demektir abi?
Allah'ın kanunudur.
Bir dakika. Mustafa Kemal'in bir hatasını söyler misin bana? Sevdiğin adamın bir hatasını söyler misin bana?
Hemen söyleyeyim.
Söyle buyur abi.
Mustafa Kemal Atatürk tarikatlara karşı çok yumuşak davranmış.
Hı.
Ayasofya'nın açılışı sizin için ne ifade ediyor? Gönlünüzdekileri sorabilir miyim?
Millet rüştünü ispatlıyor Allah'ın izniyle. Ayasofya bir mihenktir, yani bir işarettir Allah'ın izniyle. Yani fethin bir sembolüdür. Cenab-ı Allah bugünlere nasip etti. Yeniden açıldı. Biliyorsunuz yani Ayasofya'nın kapatılmasıyla sadece Ayasofya değil, buna benzer bir sürü İslami medreselerin ilgası, tekkenin kapatılması,
Geçelim efendim.
diğer bir sürü şeyler oldu yani. Ama bunun yanında da Ayasofya da kapatıldı tabii.
Yani siz o zaman şimdi mayınlı araziye girdiniz şu an.
5816 maddeli kanuna tabii onun da aslında kaldırılması gerekiyor da.
Yani şimdi Ayasofya aslında kapatılmadı, müzeye çevrildi.
Yani demokratik bir ülkede kişiyi kanunla korumak gibi bir ucube olmaz efendim. Yanlış mıyım? Yani
Siz diyorsunuz ki 5816 kaldırılsın.
kesinlikle kaldırılması lazım.
Peki kaldırılınca ne olacak?
Kaldırılınca bütün gerçekler ortaya çıkacak.
Ya bunlar demokrasiyi hiç anlamıyor <laughs> bence bu arada. Demokrasiyi hiç asla anlamıyorlar ya. Sıfır anlamak.
Bence zaten yanlış oynuyorlar bu oyunu. Yani bu tip tartışmalarda yanlış oynuyorlar. Mesela bu adam bana böyle demokrasiyle ilgili şeyler söylediği anda ben demokrasinin ne olduğunu ve nasıl işlediğini anlatarak bu adamın hakkından gelirim. Ama bana gelip dese ki sikeyim demokrasi, bana ne lan demokrasiden? Şeriat gelsin, demokrasiyi de çöpe atalım dese, tamam abi sen kendi aklındakini söyledin, teşekkür ederim, bakalım gelecek mi gelmeyecek mi derim.